Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bir önceki sohbette ilk yaratılan nurun, ilk yaratılan mahlukun peygamberimize ait bir cevher, bir nur olduğundan bahsetmiştik. Evvel ma halakallahu nuri. İlk yaratılan şey benim nurumdur demişti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Yine Adem aleyhisselamın Ebu Muhammed diye Allah tarafından künyelendiğinden bahsetmiştik. Muhammed'in babası olmakla, yani ileride gelecek en yüce alemlere rahmet olan ve peygamberlerin sonuncusu olan Hatemün Nebiyyin ve Seyyidül Mürselin, peygamberlerin sonuncusu ve en yücesi ve efendisi. Onun babası olduğu ve bu yüzden de Ebu Muhammed olarak Allah tarafından künyelendiği Adem Aleyhisselam'ın anlatmıştık. Ve Adem Aleyhisselam'ın peygamberimize ait o cevheri, o Nur-u Muhammedi'yi Allah'ın tırnaklarına aksettirmesiyle duygulanıp öpüp gözlerine sürdüğünü ve garret aynı bike ya Resulallah dediğini, gözüm seninle aydınlandı ya Resulallah, gözüm seninle ebediyen aydın olsun ya Resulallah dediğini anlatmıştık. İşte o nur, Nur-u Muhammedi, Adem Aleyhisselam'dan evladına geçti. Tabi evlatların hepsine birden geçmiyor. Peygamberimizin soyu hangi evlattan gelecekse ona geçiyor. Mesela Adem Aleyhisselam'ın alnında parlayan nur, Peygamberimize ait o nur, yüzünde parıldayan ve özellikle iki kaşının arasında alnında Peygamberimize ait olan ve Adem Aleyhisselam'da emanet olarak duran nur, oğlu Şit Aleyhisselam'a geçti. Şit Aleyhisselam olgunluk çağına geldiğinde Adem Aleyhisselam dedi ki, benim alnımdaki nur benden hanımım Havva'ya geçti. Allah böyle takdir etti. Bu aslında bana ait bir nur değildir. Ben emanetçiyim. Benden Havva'ya geçti nur, Muhammedi nur. Ta peygamberimize kadar geleceğini bildirdi. Yani O nurun asıl sahibi olan peygamberimize gelene kadar oğuldan oğula, nesilden nesile, zürriyetten zürriyete alınlarda parlayacaktı. Şit Aleyhisselam'a dedi ki benden hanımım Havva'ya, Havva'dan da seni doğurunca ey Şit sana geçti. Alnında tele'lü eden, parıldayan bu nur, o ahir zaman nebisi, en yüce nebi, Hatemül Enbiya, Muhammed'in nurudur dedi. Bende de emanettir, Havva'daki de emanettir. Havva'dan sana geçince de o da yine sende de emanettir dedi. Ve Şit Aleyhisselam'a dedi ki aman evladım, en güzel hanımı seçmek zorundasın. Çünkü o alnındaki nur kiminle evlenir ve birleşirsen ona geçecek. Ondan onun evladına geçecek. Onun evlatları arasında hangisinin soyundan, hangi evladın soyundan, hangi çocuğunun soyundan ahir zaman nebisi Muhammed gelecekse dedi sallallahu aleyhi ve sellem, o nur ona intikal edecek dedi. Aman dedi hanımını güzel seç, dikkat et, bu soyun tertemiz olması lazım. Emanete ihanet eden olma sakın. Ve sen de hanımına da tembih et ve doğduktan sonra hangi evladının alnına geçerse o nur intikal ederse ona da güzel tembih et. Evlatların da kendi evlatlarına, onlar da kendi evlatlarına sürekli bunu vasiyet etsinler, tembihlesinler sıkı sıkıya. Emanete ihanet edilmesin. Tertemiz gidilsin, cahiliye pisliklerine hiç bulaşılmasın, zina mahsulü hiç olmasın. Öyle de oldu. Dediği gibi tertemiz oldu. Emanet peygamberimize kadar geldi. Şit Aleyhisselam biliyorsunuz sonradan peygamber de takdir edildi. Allah Celle Celaluhu'ndan yani takdir edildi derken takdir çok ezelde yapılmıştı da nasip edildi. Şit Aleyhisselam 50 sayfa kendisine verilmiş, yani suhuflardan 50 sayfa, 50 suhuf kendisine verilmiş bir peygamberdir. Suhuf sahibidir. Ve aynı zamanda babası Adem Aleyhisselam'la birlikte Kabe'yi ilk inşa eden kişidir. Adem Aleyhisselam ve oğlu Şit Aleyhisselam birlikte Kabe'yi inşa etmişlerdir. Hatta daha önce anlatmıştık. Adem Aleyhisselam cennetteyken Beyt-i Mamur'u etrafında tavaf edişini hatırlamıştı. Allah'tan istemişti. Allah da Kabe'nin yerinde ilk defa nurdan bir sütun, göklere uzanan nurdan bir sütun meydana getirmişti. Onun etrafında tavaf etmişti. Uzun yıllar öyle tavaftan sonra Allah Celle Celaluhu'nun izniyle ve yol göstermesiyle Adem Aleyhisselam, oğlu Şit Aleyhisselam'la birlikte Kabe'yi normal topraktan, taştan inşa etmişlerdi.
Şit Aleyhisselam'dan sonra onun oğluna, ondan onun oğluna derken dediğim gibi ta Peygamberimizin babası Abdullah'a, Abdullah'ın alnına, ondan da evlendiği zaman Amine annemizin alnına geçti o nur, ondan da doğurduğu zaman oğlu Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem nur sahibine intikal etti. Yani emanet sahibine geçmiş oldu. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatü vesselama, önce şunu da söyleyeyim yani, bu soyu o kadar yüce, o kadar pak ki nice araştıranlar olmuş, büyük tarihçilerden, büyük nesep alimlerinden Peygamberimizin soyunu geriye doğru o kadar harikulade bir şey ortaya çıkmış soy ağacı ki nesep alimleri bakmışlar o kadar ak ve pak, tertemiz. Mesela İbn Sa'd 9. asırda yaşamış büyük nesep üstadı, aynı zamanda hadis alimi, aynı zamanda tarih ve siyer alimi, fakat özellikle de nesep üstadı diyor ki uzun yıllarımı verdim, hususi bu iş için vakit harcadım. Peygamber Efendimizin annesi Amine'den itibaren 500 tane geriye doğru annelerini, büyük annelerini tespit ettim. Peygamberimizin annelerinden 500'ünü geriye doğru soy ağacından takip ettim. 500'ünü tespit ettim isimleriyle. Hepsi de diyor iffetli, en temiz ailelerden gelme, son derece namuslu ve de asil insanlardı. Başka bir üstad 14. yüzyılda yaşamış olan İbn Haldun meşhur. O da büyük tarih bilimcisi, tarih felsefecisi ve aynı zamanda toplum bilimci biliyorsunuz. İbn Haldun da diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan başka hiçbir Allah kuluna Allah böyle bir nimeti lütfetmemiş, ikram etmemiştir. Nedir? Peygamberimizin nesebi o kadar belirgin, soy ağacı tamamen tespit edilmiş. Hiçbir kula nasip olmamış bu. Peygamberimizden geriye doğru bütün dedeleri, anneleri, babaları, anneleri hepsi net soy ağacı çıkarılmış. İsim isim ve diyor hem net olarak ortaya konulması hem de o soyun akpak olması, tertemiz, asil ailelerden olması. Hiçbir kula, Peygamberimizden başka hiçbir kula Allah böyle bir ikram nasip etmemiş diyor. Bu Allah'ın ilahi bir lütfudur ahir zaman nebisine diyor. Peygamberimize bir gün Medine'de Ensar'dan bir grup geldiler. Utana sıkıla dediler ki ya Resulallah size bir şey arz etmek istiyoruz. Buyurun. Dediler ki Kureyş'ten sana herhangi bir Suç isnat edemiyorlar ama düşmanların, Kureyş'ten düşmanların dediler ki ya Resulallah, bula bula sana şöyle dediler, isnat edecek bir şey. Muhammed soyu asil olmayan, köksüz bir soydan gelme, kökü olmayan bir ağaç. Senin için kökü olmayan bir ağaç dediler. Soyu iyi değil dediler. Halbuki diğer düşmanları, niceleri Peygamberimizin asil bir soydan geldiğini hep takdir ederlerdi. Bunu karalamak için söyleyenleri duyunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen dedi ki, söyleyin bakalım ben kimim? Dediler ki sen Allah'ın Resulüsün, peygambersin. Dedi ki evet peygamberim ama onun yanında aynı zamanda ben Allah'ın lütfuyla en asil soydan gelmiş bir insanım. Bu Allah'ın lütfu olduğu için ben söylüyorum. Tahdisi nimet olarak söylüyor. Allah'ın lütfunu, ihsanını dile getirmek olarak söylüyor. Diyorlar ki o güne kadar Peygamberimiz hiç nesebiyle övünmezdi. Hiç dedelerini, atalarını söylemezdi. İsim isim o gün saydı diyor. Benim babam Abdullah'tır. Annem Amine'dir. Onun babası Abdülmuttalip'tir. Abdullah'ın babası Abdülmuttalip'tir. Abdülmuttalip'in babası Haşim'dir. Haşim'in babası Abdümenaf'tır. Böyle diyor hep geriye doğru hepsini saydı. Hepsi asildir, hepsi temizdir. Benim Adem peygamberden beri, Adem babamızdan beri hiç soyumda sifah, yani nikah dışı bir ilişki, zina mahsulü değiliz. Dedelerim, atalarım hiç yoktur diyor. Hepsi temiz, nikahtan gelme tertemizlerdir. Pisliklere bulaşmamışlardır. İşte Adem Aleyhisselam'dan Şit Aleyhisselam'a, ondan ta İbrahim Aleyhisselam'a kadar. İbrahim Aleyhisselam da iki kola ayrılıyor. İshak kolu ve İsmail kolu. İshak Aleyhisselam'ın, yani İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İshak Aleyhisselam'ın soyundan 4000 tane peygamber geliyor. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan ise bir tane geliyor, tam geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Allah'ın büyük bir lütfudur. Peygamberimiz diyor ki Adem Aleyhisselam'dan sonra Şit Aleyhisselam'a, ondan sonra ben hangi dedem hangisinden olacaksa, babam atam hangisinden olacaksa diyor, evlatlar arasında en hayırlıları hangisi ise o evlattan geldim. İşte Adem Aleyhisselam'ın en hayırlı evladı Şit Aleyhisselam. Peygamberimiz Şit Aleyhisselam'dan geliyor. Şit Aleyhisselam'ın en hayırlı evladı, onun en hayırlı evladı, ondan da tekrar en hayırlı evlatlar. Ve sadece en hayırlı evlat değil diyor, en hayırlı kabilelerden seçti Allah. En hayırlı kabile hangisi olacaksa ondan seçti. En hayırlı boy, en hayırlı aile hangisi ise ondan seçti. Ta anneme ve babama gelene kadar diyor.
Allah anasını da babasını da kendisini de ebediyen Allah yüceltsin, yükseltsin, rahmetine gark eylesin. İnşallah bunu devam ettireceğiz. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.